Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine bir günün sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Yarkalarımızın bazıları kümeste, bazıları burada yanı başımızda kumun külün içerisinde oynuyorlar. Kimisi burada kümesin hemen önünde, bazıları bahçenin içinde. Hatta biraz sonra gidip ileride döndüğümüzde orası gölgelik olduğu için diğer tarafa da geçmişler. Gördüğünüz gibi hepsi mutlu, mesut, rahat, güven içinde. Dışarıdan herhangi bir tehdit yok. Bahçenin içerisine kadar gidiyorlar, geliyorlar. Bahçede epey bir çekirge var. Demin o dikkatimi çekti. Hatta bir grup epey çekirge yedi yani. Koşturdular, ettiler. Dikkatimi çekmişti. Gittim baktım çekirgelerin peşindeydiler. İşte yavaş yavaş akşam olurken birazdan kümese girecekler. Akşam güneşin tadını çıkarıyorlar. İçeride de belli bir grup var. Birbirlerini temizleyen mi istersin? Oturan mı istersin? Yere düşmüş yemleri yiyenler var. Tünekler boş. Folluklar boş. Tabii hava güzel olunca içeri dışarı girip çıkıyorlar. İşte bütün günleri böyle geçiyor. Akşamları kümese girip güven içerisinde kalıyorlar. Kazlarımız yan tarafta diğer bir kümes yaptık onlara. Onun içerisindeler. İsterseniz ağır ağır gidelim o kümes tarafına da bakalım. Oradaki kazlarımız ne yapıyorlar? O tarafta da horozlarımız yok. Yani bir tane horozumuz burada da diğer horozlarımız herhalde yan taraftalar. Nerede çocuklar horozlar? Aa, buradalarmış. Bunlar da buradalarmış. Bakalım. Bakın işte görüyorsunuz. Fıstıkların içerisinde, şeftalilerin arasında, cevizlerin arasında böyle dolaşıyorlar. Bakın horozlarımızı. Üçü de yere yatmış, eşeleniyor. Kümesimizde 4 ligorin, bir tane de ataks horozumuz var. Şu ana kadar herhangi bir kavgaları, güreşleri olmadı. Fakat ligorinler kendileri bir arada duruyor. Ataks'ı pek aralarına almıyorlar horozu.
Ataks da genelde kendi yarkalarıyla dolaşıyor. Bakın şu ileride de bir grup var. O grup da ne yapıyor? İşte onlar da kümesin bu tarafı gölge olduğu için burayı tercih etmişler. Aa, kazlarımızı gösterecektik değil mi? Kazlarımız da buradalar. Şöyle bir göstereyim ben size. Bakın. Onları da yeni içeriye aldım. Eğer almazsam doğruca tavuk kümesinin içerisine giriyorlar. Sonra iri hayvanlar, sert hayvanlar oldukları için kümeste olmuyorlar hep beraber. Sizler ne yapıyorsunuz orada? Sizi gören de yorulmuş bütün gün zanneder. He, temizleniyor musunuz? Çok iyi. Biz arkadaşlar bu bahçemizde herhangi bir yabani ota karşı bir şey, zehirli bir ürün kullanmıyoruz. Olduğu gibi doğal haline bırakıyoruz. Çok baş edemediğimiz zaman tırpanla biçiyoruz ve olduğu yere bırakıyoruz. Bu yıllardır böyle. Kesinlikle bahçemize zehir atmıyoruz. Zehir atmadığımız için de bahçemizin habitatının epey geniş. Yani yılan var, kertenkele var, çekirgeler çok bol. Ağaç kakan dediğimiz kuşlarımız var. Serçemiz var, bülbülümüz var, kertenkeleler var. Yani habitatımız epey geniş. Tabi zehir atılmayınca onlar da doğal olarak böyle bir yeri tercih ediyorlar. Bakalım şunlara bir gidelim. Ne yapıyorlar? Şöyle biraz arkalarından dolaşalım. Sonbaharda olmamıza rağmen havalar halen de bizim buralarda sıcak gidiyor. 29 dereceler, 30 dereceleri görebiliyoruz. Bakın fıstık ağaçlarının diplerine. Sabah damlama sulamaları açmıştık. Onların ıslattığı yerlerdeki nemden faydalanıyorlar. Kendilerini serinletiyorlar. Bu yan tarafımızdaki bahçede en son bakla ekilmişti. Bakladan sonra hasatını edip şöyle bir sürüp bıraktılar. Daha henüz başka bir faaliyet yok. Ne yapıyorsunuz siz burada? He? Neler yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Hadi gelin bu tarafa. Hadi. Geçin bakalım birazcık. Geç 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 geç. Hadi. Geç. Hadi bakalım. Hadi ön tarafa.
Daha buralara kümesler yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Burası kümesimizin öğlenden itibaren gölge olan yerlerinden biri. O yüzden yerimiz de müsait. Hemen hemen 1 metre 10 santim, 1 metre 20 santim genişliğinde bir enimiz var. Yükseklikte sıkıntı yok. Yaklaşık 2-2,25'e kadar yüksekliğimiz var ama biz hep 1,5 metre civarında kümeslerimizin boyunu sonlandırıyoruz. İşte gerçek doğal ortamında beslenen yarkalarımızı görüyorsunuz. Daha bugüne kadar henüz şey atmadılar. Kılavuz yumurtalarını atmadılar. Ama epey irileştiler. Şu anda piliç geliştirme yemi veriyoruz. Yumurtalarını işte %90'ı kılavuzu atmaya başladıktan sonra kademeli olarak yumurta yemine de geçiş yapacağız. Şu anda piliç geliştirme yemi, ara ara arpa, bazen evde kurduğumuz tezgahta çimlendirdiğimiz hasıl getiriyoruz. Evimizin normal günlük artıklarından bunları getiriyoruz. İşte böyle görüyorsunuz, yeşillikler içerisinde doğal olarak besleniyorlar. Horozların durumu çok ilginç. Dedim ya demin, fıstıkların sabah sulamıştık. Bahçeye damlamaları açmıştık. Onun serinliğinde eşelendiler. Orada kendilerine serin bir bölge yarattılar ve oturuyorlar. Nasıl arkadaşlar yarkalarımızın durumu? Siz de görüyorsunuz. Bence gayet sağlıklı. Kazları buraya çekmek için dışarıdaydılar, serbesttiler. Kümesin içine almak için buraya yem serpmiştik. Onun yemlerini keşfetmişler. Onu yemeye çalışıyorlar. Kimisi de bahçede eşeleniyor. Hadi bakalım ön taraftakiler ne yapıyor? Bir de ön taraftakilere bakalım. Sakin sakin çocuklar. Korkma.
Gördüğümüz gibi lokasyon epey geniş. Dağınık vaziyette. Her biri keyfince neşeleniyor. Burada da koruma altına aldığımız bir kara dutumuz var. Yaklaşık bir ay <clears throat> kadar oldu. Toprakla buluşturduk. Etrafını da tellen çevirdik ki herhangi bir gelişim esnasında bir zarara uğramasın diye. Onun da keyfi yerinde, epey yeni yapraklarını filizlendirmeye başlamış. Demek ki yerini sevdi, ortamını sevdi. Herhalde bir hafta 10 gün, en fazla 15 gün içerisinde bu fıstıkların da hasatı yapılır. Ondan sonra artık sonbaharın yaprakları dökmesini bekleyeceğiz ve daha sonra bahçemizde cevizler olgunlaşacak. O da herhalde ortalama bir ay kadar bir süreleri var. Bir ay sonra yavaş yavaş başlarız. Cevizler de bittikten sonra artık bütün yapraklar dökünce budama işlemine geçeceğiz. Ve önümüzdeki senenin hazırlıkları yapılacak. Evet arkadaşlar, bizlerin her günü böyle geçiyor. Sorularınız olursa beklerim. Hemen cevaplamaya çalışırım. Bir tane hasta ataksımız vardı. Onun için tecrit kümesimiz yoktu biliyorsunuz. Buradaki yeni yaptığımız köpek kulübemizin içini kullanmıştık. O da iyileşti. Verdiğimiz ilaçlardan sonra o da kendince sürünün arasına karıştı. Artık sürüde herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir hasta tavuğumuz yok. Horozumuz yok. Baksanıza şunlara. Nasıl da mutlu mesut. Arkadaşlar bu toprağımız özel bir toprak biliyorsunuz. Daha önceden içerideyken kümesin içinde bahsi geçmişti, anlatmıştım. Bu toprak bizim köyümüze bağlı bir taş ocağı var. Derenin kenarında, oradan ince sıva için kullanılan hiç taş olmayan kum getirtmiştik, dere kumu. Bunun içerisine yaklaşık 8-10 teneke, büyük peynir tenekesi büyüklüğündeki tenekelerle odun külü Soğumuş odun külünü atmıştık. Ve bunun da üzerine bir çuval diatom toprağı dediğimiz bir maden ocağından aldığımız diatom toprağını getirmiştik. Bu diatom toprağının özelliği şu: bit, pire gibi canlıların eklemleri arasına girerek hareket kabiliyetlerini zora sokuyor ve hareket edemez duruma gelip bütün eklemlerine zarar veriyor. Ve dolayısıyla hayvanlarımız da bundan son derece memnunlar. Gördüğünüz gibi burada günün her saatinde çıkıp ihtiyacı olanlar güzelce eşelenip kum banyolarını yapıyorlar. Eğer arzu eden olursa diatom toprağıyla alakalı mesaj atarlarsa kendilerini fiyat ve nereden aldığımla alakalı olarak bilgilendiririm. Hatta size içeride göstereyim gelen çuvallarımızdan kalanları. Bakın şu iki çuval. İki çuval kaldı. Bunlar işte 30'ar kiloluk şeyler şöyle bembeyaz. Bakın çıkarayım. Şöyle. Yalnız bunlar kalın ve ince olarak değişiyor. Burada şöyle gördüğünüz gibi bakın işte hayvanların da üzerine atalım. Onlar da güzelce eşeleniyorlar. Çok faydalı. Hayvanları çok büyük bir sıkıntıdan kurtardık. Tabii bunun yanı sıra ayda bir kümesimizi komple dezenfekte ediyoruz. Bütün hayvanlarımızı dışarıya çıkartıyoruz. Kapıları kapatıyoruz. Ve içeriği komple bir vaziyette dezenfekte ediyoruz. Gördüğünüz gibi karşıda iki ayrı su depomuz var. Sağ taraftaki ilaçlama zamanı kullandığımız su depomuz. Onun dışında da diğer büyük depoda sürekli olarak üpelleri destekleyen ana depomuz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bugün de sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Hepinize çok çok selam. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.